Merhabalar. Bu videoda sizlere dönem yıl devir geçiş işlemleri yapılmadan önce Vega Win için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Bunun için ana menüden ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları, Vega Win için eşitle sekmesine geliyoruz. Eşitle sekmesinde tikli olan alanları bir kenara not alıp buradaki kutucuklardaki tikleri kaldırıyoruz. Dönem değişikliği yapıldıktan sonra tekrar aynı alanları tiklememiz gerekiyor. Daha önce tikli olmayan alanı yıl geçişinden sonra tiklemememiz gerekiyor. Örneğin ürün eşitle tikli değil ancak yıl geçişinden sonra bu alanı da kullanmak istiyorsunuz. Bu durumda santral hattımızdan destek alabilirsiniz. Aksi takdirde yapınızda bozulmalar ve problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bu işlemi sağladıktan sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işleminden sonra Vega Win tarafında yıl geçiş işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Vega Win tarafında işlemlerinizi tamamladıktan sonra Entegra ana menüden ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan ERP entegrasyonları ve Vega Win tarafında veri tabanı isminizde bir değişiklik yapıldıysa buradan bu ismin girişini gerçekleştiriyoruz. Örneğin ben bu şekilde düzeltmesini sağladım. Birebir aynı olacak şekilde veri tabanı isminizin girişini sağlıyoruz. Eğer bir değişim sağlanmadıysa burada isim değiştirmenize gerek yok. İsmi değiştirdikten sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işleminden sonra bu alanda bulunan veri tabanı bağlantı testine tıklıyoruz. Bağlantı testi başarısız olduğu durumda santralden bizlerden destek alabilirsiniz. Başarılı olduğu durumda bu alandan firma alanını seçiyoruz. Hangi firmayı kullanıyorsanız Vega Win tarafında. Dönemi de yine hangi dönemi kullanıyorsanız buradan dönemin seçim işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Buradaki seçme işlemlerini gerçekleştirdikten sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Ve ayarlardan çıkıp ana menüden ürünler menüsüne giriş yapıyoruz. Vega Win ayarlarında ürün eşitliği kullanmıyorsanız, yani Vega Win tarafından ürün bilgilerini çekmiyorsanız bu işlemleri yapmamanız gerekiyor. Eğer ürün eşitliği açıksa ve Vega Win tarafından ürün adet, fiyat ya da herhangi bir bilgiyi Vega Win tarafından çekiyorsanız buradan detaylı arama, kaynak kısmından Vega Win seçilir. Aktif pasif alanından hepsini yapıyoruz ve sağ alttan sayfa limitini yükseltiyoruz. Bu işlemden sonra detaylı aramayı kapatıp ara diyoruz.
Toplu işlemlerden ürünlerimizi seçip CTRL A yaptıktan sonra seçili olanı ERP'de tanımla butonuna tıklıyoruz. Bu buton Vega Win tarafındaki ürünlerinizle Entegra'daki ürünlerinizi eşleştirir. Bu butona tıkladıktan sonra eşleştirmek ister misiniz diye sorar. Evet dediğinizde eşleştirme işlemleri başlar. Eğer ürünleriniz fazlaysa eşleştirme işlemi biraz sürebilir. Eşleştirme işlemi yapılırken Entegra'da veya bilgisayarda herhangi bir işlem yapmamanız gerekiyor. İşlem tamamlandığında bu alanda küçük bir pencerede işlemin tamamlandığı ve kaç tane ürünün eşleştirildiği bilgisini görebilirsiniz. Burada işlem tamamlandıktan sonra ürünler menüsünden çıkış yapıyoruz. Ardından ana menüden ayarlara tıklıyoruz. ERP entegrasyonları ve buradan eşitle sekmesine geliyoruz. Biraz önce not aldığımız kısımları bu alandan tekrar tıklıyoruz. Ben ürün eşitle ve sipariş işle tikliydi. Bu alanları tekrar tikledim. Siz de geçiş işleminden önce hangi alanlar tikliyse bu alanları tikleyip sağ alttan kaydet diyoruz. Siz de bu işlemleri sağlayarak Vega Win için yıl devir geçiş işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.